Kıymetli dostlar merhaba. Hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Bu kısa video ile tarihteki Ramazanlardan ve Ramazan geleneklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Ramazan sadece Müslüman toplum için bir heyecan dönemi değil, aynı zamanda devlet erkanı için de büyük bir coşkunun, şevkin yaşandığı bir dönemdi. Aslında Ramazan ayı hilalin gözetlenmesiyle başlardı. Hepimizin bildiği üzere özellikle ilmiye sınıfından insanların katılımıyla ay gözetlenir ve hilal görüldüğünde Ramazan ayının başladığı bütün topluma ilan edilirdi. Tabi Ramazan ayının başlarında bir de Osmanlı Sultanı'nın yayınladığı bir tembihnameyi sık sık görüyoruz. Bu tembihnameler sadece Müslümanlar için değil, gayrimüslimler için de çeşitli uyarılar ve hatırlatmaları içerirdi. Müslümanlar için özellikle günlük 5 vakit namazlarını camilerde cemaatle birlikte kılmaları, mazereti olmayanların, mazereti olanlar dışındakilerin mutlaka oruç tutmaları gerektiği hatırlatılır. Gayrimüslimler için ise açıktan gündüzleri yeme içme pratiklerini yapmamaları ve Müslümanların ibadetle meşgul olduğu bu ay içerisinde daha hassas olmaları özellikle hatırlanır ve bu şekilde bir davranış beklenirdi. Bu noktada devlet erkanını özellikle kaygılandıran önemli bir husus temel gıda maddelerinin fiyatlarıydı. Ramazan ayı insanların oruç tuttuğu, yeme içmelerine daha dikkat ettikleri bir ay idi. Dolayısıyla daha önceden beri var olan narh uygulaması, fiyatların sabitlenmesi uygulaması olmakla beraber Ramazan ayında temel ihtiyaç maddelerinin, gıda maddelerinin fiyatlarının yükselmemesi için her türlü önlemin alındığını söyleyebiliriz. Tabii ki Topkapı Sarayı, padişahın ve devlet erkanının yoğun bir şekilde bulunduğu Topkapı Sarayı'nda da Ramazan bir heyecan içeriyordu. Bilhassa Evasıt-ı Ramazan dediğimiz Ramazan ayının ortalarına doğru Kutsal Emanetler Odası dediğimiz oda gül suyuyla, çeşitli mis kokularıyla süslenir ve buradaki Hırkayı Şerif sandukası bir merasimle çıkartılırdı. Bir dizi geleneği de aslında ilmiye sınıfıyla beraber görüyoruz. Onları daha çok ilgilendirdiğini görüyoruz. Devlet erkanının da özellikle katıldığı huzur dersleri Ramazan'ın en önemli adetlerinden, geleneklerindendi.
Şeyhülislam'ın, ilmiye mensubu insanların katıldığı bu sohbet halkalarında özellikle Kur'an-ı Kerim'den ayetlerin tefsirleri yapılırdı. Yine ilmiye mensupları olarak medreselerden öğrencilerin taşraya cerre çıktıklarını görüyoruz. Nedir bu cerre çıkmak? Aslında bir çeşit medrese öğrencileri için staj mahiyetindeydi. Yani taşradaki yerlere giderek halkı dini konularda aydınlattıklarını görüyoruz. Teravih namazını kıldırmak, mukabele okumak ama aynı zamanda Ramazan'la, oruçla, dini konulardaki sorularına da cevap vermek gibi pratikleri içeriyordu bu cerre çıkma uygulaması. Toplum nazarında baktığımızda ise özellikle Ramazan ayı bir yardımlaşma ve dayanışma ayıydı. İhtiyaç sahipleriyle, yoksulların, fakirlerin halleriyle hallenme ayıydı. Bir empati yapma ayıydı, dönemiydi. Bu noktada zimem defterlerindeki borçların silinmesi ve sadaka taşı uygulaması bilhassa öne çıkan uygulamalar. Yani bugün veresiye defterleri diyebileceğimiz defterlerdeki, bakkallardaki ya da alışveriş yapılan yerlerdeki bu defterlerdeki borçların silinmesi, hayır sahiplerinin borç sahiplerinin bilgisi dışında haberi olmadan bu borçları ödemek suretiyle yaptıkları yardımlardı ve bu şekilde zimem defterlerindeki ilgili yaprakların yırtılması ya da tamamen defterin yırtılması gibi bir pratik söz konusuydu. Sadaka taşı da aynı şekilde hayır sahiplerinin sadakalarını koydukları bir taş idi. İhtiyaç sahipleri özellikle akşamın loş karanlığında gözlerden uzak bir şekilde ihtiyaçları kadar sadakayı almak suretiyle ihtiyaçlarını karşıladıklarını görüyoruz. Bu yardımlaşma ve dayanışma örneklerinde genellikle sağ elin verdiğini sol elini bilmemesi ve gizli yapılan yardımların daha makbul olması gibi İslam öğretilerinin olduğunu görüyoruz. Bu kısa videoyla tabii ki Ramazan geleneklerinin hepsini özetlememiz belki mümkün değil. Ama bunlar geçmişte yaşadığımız güzel adetlerdi ve bunları günümüzde de yaşatmamız herhalde gerekiyor. Bu vesileyle ben hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum ve Mevla'dan bizleri hep birlikte bayramı da eriştirmesini niyaz ediyorum. Allah'a emanet olunuz.